Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına yine çok işinize yarayacak faydalı bir bilgiyle çıktım. Belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için bu videoyu çekmek istedim. Biliyorsunuz son gelen kararla birlikte artık noterdeki işlemlerde araç alım satımları ve diğer alım satım işlemlerinde artık güvenli ödeme sistemi zorunlu hale getirildi. Daha öncesinde pek çok defa dile getirilmişti. Ancak son haftalarda bu resmen uygulamaya koyuldu ve şu an notere gittiğinizde artık güvenli ödeme sistemiyle artık alışveriş yapmak zorundasınız. Ben de güvenli ödeme sistemiyle geçtiğimiz günlerde bir araç devri gerçekleştirdim. Araç satışı yaptım. Hem bu yaşadığım olayları anlatıp sizin dolandırılma ihtimalinizin ortadan kalktığını anlatacağım. Hem de bu güvenli ödeme sistemi nasıl çalışıyor sizlere bu videoda onları anlatacağım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam aşağıdan abone ol butonuna basmanız olacak arkadaşlar. Kanalımda hem bu tarz faydalı ve işinize yarayacak bilgiler hem de teknolojiyle alakalı bilgiler bulabilirsiniz. Bu ödeme sistemi de aslında biraz teknolojik olduğu için aslında bu videoyu sizlere çekmek ve anlatmak istedim nasıl çalıştığına dair. Bu güvenli ödeme sisteminin aslında asıl amacı bildiğiniz gibi dolandırılma olaylarına karşı artık bir son vermek, aslında buna bir ortadan kaldırma durumu söz konusu artık şu anda. Ben de araç satışımı gerçekleştirirken hani dolandırılmaya yakın bir olay yaşadım. Aslında bunun nasıl önüne geçildiğinde tam net olarak görmüş oldum. Bu olayı anlattığımda sizler de net olarak anlayacaksınız bu dolandırılma sisteminin nasıl ortadan kalktığını. Daha öncesinde biliyorsunuz notere gittiğinizde işlem yapmadan önce siz satıcı ya da alıcıysanız karşı tarafla önce anlaşıp konuşup ardından para alışverişini gerçekleştiriyordunuz. Ondan sonra noter size soru soruyordu, alışverişinizi gerçekleştirdiniz mi diye. Siz evet derseniz bu devri yapıyordunuz ya da satışınızı yapıyordunuz, yolunuza devam ediyordunuz. Pek çok defa dolandırılma haberlerini görmüşsünüzdür. Ben de medyada çalışan bir insan olarak pek çok defa karşıma çıktı. Başkasının üstüne araç almaya çalışanlar, bu şekilde dolandırılanlar, işte telefonla arayıp notere çağırıp başkasını gönderenler, yeğenini gönderenler, bu şekilde dolandırılmaya çalışanlar vesaire. Bunları zaten çok sık defa duymuşsunuzdur. Aslında bu sistem tamamen artık bankalar ve devlet aracılığıyla tamamen güvenli ve iki kişi arasında dönen sadece bir ticaret olacak. Bunun dışındaki hiçbir işleme izin vermiyor artık şu anda sistem. Yani alıcı ve satıcı belli olacak ve bütün alışveriş bu iki kişi üstünden dönecek. Herhangi bir kişi olaya dahil olduğunda ya da dahil olmaya çalıştığında ya da para akışı sağlamaya çalıştığında artık bu sistem buna engel oluyor. Güvenli ödeme sistemi aslında şu şekilde çalışıyor. Belki araştırdıysanız hani bazı uygulamalar olduğu vesaire söyleniyor. Hani bunlar üstünden de belki yapanlar vardır ama bu uygulamalara gerek kalmadan siz aslında benim de yaptığım sistem gibi güvenli ödeme sistemini kullanıp noterde işlemlerinizi halledebilirsiniz. Bunun için tabii ki bir internet bankacılığınızın olması gerekiyor herhangi bir bankada. Ben araç satışımı gerçekleştirirken Garanti Bankası üzerinden döndüm öncelikle bu sisteme. Ancak burada bir hatayla karşılaştım. Bunun için bankayı aramam gerektiği söylendi. Ancak ben bununla daha fazla uğraşmak istemedim. Ardından Yapı Kredi Bankası'yla bir deneme yaptım. Zaten bankaların, mobil bankacılıkların arama kısmı oluyor arkadaşlar.
Buraya güvenilir ya da güvenli alım satım yazarsanız zaten bu sekmeyi direkt karşınızda görürsünüz. Buraya tıkladığınız anda size plaka numaranızı ve alıcı kişinin telefon numarası bilgisi soruluyor ve ayrıca yapacağınız satışın tutarı soruluyor arkadaşlar. Siz bunları giriyorsunuz ve ardından onay tuşuna basıyorsunuz. Bu onay tuşuna bastıktan sonra alıcıya bir referans numarası gidiyor. Bu sistemde aslında bu referans numarasıyla siz alıcı ve satıcı olarak artık işlemleri başlatmış oluyorsunuz. Siz bunları yapmadan notere gittiğiniz anda sizi bunlara yapmanız için direkt gönderiyorlar. Yani bunları yapın öyle gelin diyorlar aslında. Siz önce bu işlemleri gerçekleştirip ardından notere gitmeniz gerekiyor ya da sıra numarası alıp notere başvurmanız gerekiyor. Siz alıcı ve satıcı olarak bu işlemleri başlatıyorsunuz. Satıcı olarak siz bu bilgileri giriyorsunuz. Alıcı kişiye de bilgi gidiyor, referans numarası. Ardından alıcı kişi mobil bankacılığını açıyor. Hangi bankacılığını artık kullanabiliyorsa ya da hangi bankacılığında güvenilir alım sekmesi varsa satıcı güvenli alım satım yapıyor. Alıcı kişi de güvenli satış onayı ya da güvenli satış yine sekmesini aratırsa buradan bulabiliyor ve bu sekmeye giriyor. Burada sadece plaka numarasını satıcı kişi giriyor. Oraya dikkat edin. Yani aynı sekme çıkabiliyor. Eğer plaka numarası soruyorsa siz o an satıcı olarak bir sekmeye tıklamış olmuş oluyorsunuz. Siz alıcı olacağınız için sizden tıkladığınız sekmede referans numarasını sorması gerekiyor arkadaşlar. Bu referans numarasını da alıcı kişi oluşturuyor işlemleri başlattığında. Siz bu referans numarasını girdiğiniz zaman sizi artık ödeme yapacağınız ekrana gönderiyor. Buradan bilgilerinizi seçiyorsunuz. Ödeme yapacağınız hesabınızı, türünüzü. Ardından siz de bu ekrandan parayı miktarı yazdıktan sonra bu ekranı onayladığınız anda artık işleminiz bankanın havuzunda beklemeye başlıyor. Yani banka sistemi bu parayı güvence altına alıyor. Noter öncesinde, işlemler öncesinde bankalar bu parayı güvenilir şekilde kendi bankacılık sisteminde bekletmeye alıyor arkadaşlar. Buradan sonra aslında burada olaylar dönüyordu asıl. Çünkü bu para alışverişi olduktan sonra bazı insanlar aniden telefon aldım, şöyle oldu, böyle oldu deyip vazgeçmeye, kaçmaya çalışabiliyordu vesaire. Hani burada sıkıntılar yaşayabiliyorduk. Ya da alıcı kişi para anında geçtiği için hesaba onu işte banka başka bankaya çekmeye çalışıyordu. Biz de öyle yapıyorduk. Başka bankalara çekmeye çalışıyorduk. Hani geri ödeme almaya çalışır, bankaya arar, işte iptal ettirmeye çalışır vesaire gibisinden böyle sıkıntılar yaşıyorduk. Böyle düşüncelere giriyorduk. Dolandırılır mıyız acaba diye. Bu şekilde bir güvenilir ödeme sistemi olmuş oluyor. Yani sizin paranız size anında geçmiyor alıcı kişi olarak. Bankanın sisteminde bekliyor. O an paranızı alamıyorsunuz. Tam burada ben de şöyle bir olay yaşadım. Alıcı kişi kendisi e, hanımefendi evlenmişti ancak soyadını değiştirmemiş kimlik üzerinde.
Böyle olduğu için noter onay vermedi tabii ki. Allah'tan noterin karşısında belediye vardı. Buradan geçici kimlik belgesi almalarını rica ettiler noter çalışanları. Burada da benim asıl durumum başlıyor. Yani anında o an bana para geçmiş olsa, çünkü hanımefendi bu işlemler için bayağı bir süre hani uğraştı. Ben de o arada tabii ki bekledim onları, satış olsun gerçekleşsin diye. Anında hani önceki sisteme göre anında para bana geçmiş olsa ben o an hani o bekleme süresi içerisinde yaklaşık iki saat bekledim. Hani alıp parayı gidebilirdim yani, ya da bir işim çıktı, bir şey oldu, işte bank tuvalete gideceğim, az bir şuraya gidiyorum geliyorum deyip hani bu parayla birlikte kaçabilirdim mesela. Hani bu, bu da alıcı tarafında bir sıkıntı yaratırdı. Ben bu parayı alamadığım için, hesabıma anında geçmediği için ben hiçbir yere kaçamadım yani. Hiç kimse de bir yere kaçamaz, öyle söyleyeyim. Çünkü sonuçta bir para alacaksınız. Anında yatmış olsa ama kolaylıkla bunu yapabiliyordu insanlar. Hani bu şekilde iptal edip ya da kaçma durumları vesaire girebiliyorlardı. Artık hani bu korkunuz kalmasın. Çünkü para sistemde bekliyor. Yani satıcı kişi de mecbur beklemek zorunda, alıcı kişi de. Yani işi çıktıysa o an iki kişi de beklemek zorunda. Çünkü devamında şöyle oldu. Hanımefendi geçici kimlik belgesini geldi, aldı. Noter kapanmaya yakın bir saatte geldi. Burada da yine hani sıkıntılar oluyordu. Biliyorsunuzdur, noter kapanmaya yakın saatlerde işlem yapmayın, dolandırılma olaylar oluyor. İşte e, parayı işte ertesi gün geçebiliyor hesabınız, o arada siz dolandırıldım sanıyorsunuz gibi durumlar oluyordu. Hani E F T havale işlemleri sırasında artık böyle olmuyor. Noter kapanmaya yakın bir saatte gelmişti hanımefendi. Biz işlemlerimizi devam ettirdik. Artık son imza atıldığında, yani kişinin ruhsatı çıktığında, tabii ki bizden referans numaramızı da istediler bu arada. Onu da söylemem gerekiyor. Sizin referans numaranızı isteyebiliyorlar. Onu da noter tarafına iletiyorsunuz. Onlar da tabii sistemde görüyorlar. Alışveriş yapıldı mı? Size de soruyorlar. Hani güvenli ödeme sistemiyle yaptınız mı alışverişinizi diye. Size evet derseniz onlar da sistemde görürse işlemlerinizi devam ettirdikten sonra artık son aşamada ruhsat basımı sırasında alıcı kişiye parası tam bu anda geliyor. Yani biz son imzaları attığımızda yeni kişi ruhsatı çıktığında artık dolandırılma olayı ortadan kalkmış oluyor, öyle söyleyeyim. Çünkü alıcı kişi de resmi belgesini almış oluyor. Bu saatten sonra da alıcı parasını alıyor ve bu şekilde güvenli ödeme sistemi tamamlanmış oluyor. Yalnız burada çok kritik noktalar var. Özellikle onları söylemem gerekiyor. Güvenli ödeme sisteminde bir yakınım daha yaşadı. Eğer alıcı kişinin parası tam değilse, parça parçaysa bu şekilde olmuyor. Yani siz bir bankadan başka parayı yollayacağım, bir bankayı başka paradan bankadan yollayacağım diyemiyorsunuz. Aslında bu da yine dolandırılma sistemini engellemek için. Bir yandan da şöyle bir durum var. Alıcı kişiyle banka hesabı aynı olması gerekiyor. Yani alıcının ismiyle olması gerekiyor banka hesabı. Farklı banka farklı alıcı olmuyor. Yine bu da dolandırıcılığı önlemek için. Bu da önemli bir husus. Bunlara dikkat edin. Ve aynı zamanda benim gördüğüm kadarıyla bir yakınım yaşadı. Eksi hesaptan para çekme durumu vesaire gibi durumlarda da işlemde hata alabiliyorsunuz güvenli ödeme sistemi sırasında. Bununla da ilgili yine bankanızla görüşmeniz gerekiyor. Direkt müşteri hizmetlerini aramanız gerekiyor.
Bu olaylar yaşandığını duydum ben, biliyorum, gördüm. Yani burada bu hususlara dikkat etmeniz lazım. Alıcı ve satıcının hesabı kendilerine ait olması lazım, banka hesapları. Farklı hiçbir kişinin işlemi olmaması lazım. Ve alacak kişi ve satıcı kişinin parasının aslında hesabında tek parça ve hazır olması lazım. Yani dört yüz bin ise dört yüz bin, bir milyon ise bir milyon hesabında hazır bekleyecek. O an gönderdikten sonra artık bir sıkıntı olmaz. Ama yarım bank, parça parça para gönderme mevzusu artık yok gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, yapamıyorsunuz. Alıcı kişinin dediğim gibi hesabında parasının hazır olması gerekiyor. Noter işlemleri sırasında pek çok sıkıntı yaşayan gördüm. Sizlerin de eğer ilk öncelikle banka hesabınız yoksa banka hesabı açmanız gerekiyor. Bazı kişilerin banka hesabının olmadığını da gördüm. Önceden hani elden alışveriş ya da dediğim gibi hani kendi akrabalar arasında alışveriş yapanlar, ticaret yapanlar da vardı. Artık bu şekilde olmuyor. Sizin banka hesabınızın olması gerekiyor. Akrabalar arasında olacaksa bile bu bankalar üzerinden bu şekilde sistemin yürümesi gerekiyor. Ve dediğim gibi hani işlem sırasında bir kişinin, alıcının ya da satıcının fark etmiyor, dolandırma eğer düşüncesi varsa işi çıksa bile çok da korkmanıza gerek yok. Çünkü mecbur geri dönmek zorunda. Çünkü ne parasını alabilecek ne siz paranızı alabileceksiniz alıcı olarak. Siz de alıcı olarak hani kaçıp tüyemezsiniz artık. Öyle bir durum söz konusu. Çünkü paranız anında gelmiyor artık. Dediğim gibi işlemleri tamamlamanız gerekiyor, bütün işlemleri. Hem teknolojik hem de güvenli olan bu yeni güvenilir ödeme sistemini sizlere bu şekilde anlatmak istedim. Kamera karşısına geçerek hem yaşadığım olaylardan hem de gördüğüm kadarıyla sistemi sizlere açıkça ifade etmeye çalıştım. Eğer merak ettiğiniz başka bir şey varsa bu ödeme sistemiyle alakalı benim de unuttuğum belki bir şeyler vardır. Sizler yorumda sorarsanız onlara da tek tek cevaplarım arkadaşlar. Umarım bu güvenilir ödeme sistemi tüm ülke için hayırlı olur. Kimse dolandırılmaz, kimse sıkıntılı bir durum yaşamaz diyorum. Videomu beğendiyseniz tekrar sizlerden ricam abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız o da güvenilir ödeme sistemini öğrenmiş olur. Çünkü gerçekten artık milyonları etkileyecek bir olay bu. Herkesin işine yarayacak bir bilgi diye düşünüyorum. Umarım net bir şekilde ifade etmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.